Tamam, başlayın. Sizi boy sırasına sokalım. Uzun boylular arka tarafa, kısa boylular ön tarafa geçsin. Şima, sen arkaya geç. Nikita, sen öne gel. Ichcha. Ichcha neredesin? Neden arkada duruyorsun? Öne geç bakalım. Tapasya, sen arkaya geç. Tapasya, duymadın mı kızım?
Ama öğretmenim, ben her yıl en önde olurdum. Geçen yıl da buradaydım. Şimdi neden arkadayım?
Ama geçen yıl senin boyun bu kadar uzun değildi, o yüzden öndeydin. Ichcha'nın önde durmasına izin ver bakalım. Daha iyi gözükecek. Ichcha, ortaya gel. Sen arkaya geç. Tapasya canım, hadi arka sıraya geç. Tapasya, hadi arkaya geç. Sen de öne gel. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Arkaya geç, hadi durma Tapasya, hadi.
Tamanna.
Tamam, 10 dakika mola verelim.
Tapu, bana danstaki hareketleri öğretebilir misin? Hareketleri hatırlamıyorum da.
Öğretmene sor, o öğretsin.
Tapu, ama ben...
Biz de çoğu hareketi bilmiyoruz ama Tapasya hepsini biliyor.
O zaman öğretmen seni neden arkaya yolladı?
Küçük çocukların arkaya gitmesi daha mı iyi olur sence, ne dersin?
Bu sefer bizim sınıfın kızları ön tarafta olacak. İchcha'nın ne kadar güzel dans ettiğini göreceksiniz.
Tapasya, bir şey soracağım sana. Yurttan geldiğinden beri çok inatçısın. Hep sorun çıkarıyorsun. Ne oldu sana böyle? Neden böyle davranıyorsun ki?
Hadi, hadi. Buraya gelin. Dandiyalarınızı buradan alın. Eşlerini bulup eş eş alın. Acele edin, hadi.
Tapu. Tapu, bana da bir tane dandiya verir misin?
Hadi, hadi herkes yerine geçsin.
Ichcha, al şunları ve yerine geç.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।